Seyircimiz sorusunun daha bir ikinci kısmı da vardı. Şöyle, Müslümanlar doğum günü kutlamaz. Peki niye kutlamaz? Bir yandan da ama niye biz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğum gününü kutluyoruz?
Efendim bu soru Müslümanlar kutlamaz desek, Müslümanlar kutluyoruz, görüyoruz biz. Yani bunlar tabii Hristiyanlardan, diğer milletlerden bunu aldılar, kutluyorlar.
Evet. Evet.
Yoksa benim dediğim gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında, Ashab-ı Kiram zamanında daha sonra doğum kutlaması gibi bir şey yok.
Evet.
Öyle bir şey yok. Yani dinde öyle bir şey yok. Tabii bugünlerde işte farklı kültürlerden, özellikle Batı'dan etkilenerek bunu önemsediler. Bunu sanki efendim bu da büyük bir önemli bir günmüş gibi bunu kutluyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra değil, niye o zaman Peygamberin doğum gününü kutluyorlar?
Aynen.
Ama Peygamberin doğum gününü zaten anlattım. Peygamber Aleyhisselam doğum günü dinimizde yok, kutlama gibi bir şey yok.
Evet. Evet.
Ama maalesef bugünlerde Müslümanlar hem kendi doğum günlerini kutluyorlar, hem de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğum gününün kutlanması farz imiş gibi onu da kutluyorlar.
Aynen, aynen.
Hatta bazı Müslüman ülkelerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam doğum gününde efendim gösteriler düzenlenir, tatlılar dağıtılır, bilmiyorum, şerbetler, meşrubat böyle bu tür şeyler dağıtılır, böyle gösteriler yapılır. Yani sanki din buymuş, yani din sadece bunlardan ibaret imiş gibi davranıyorlar ama dinimizde önce de söylediğim gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğum günü yok.
Hı hı.
Dinimizde herhangi birisinin doğum günü yok. Tamam mı? Ne de herhangi bir peygamberin doğum gününün kutlanması yok.
Evet. Evet.
Ama maalesef Müslümanlar diğer milletlerden etkilenerek bunu hem kendi doğum günlerini kutluyorlar hem artık Resulullah'ın doğum gününü de kutluyorlar. Ama bunu her Müslüman yapıyor demem doğru olmaz.
Evet.
Bazı topluluklar yapıyor, bazıları da müthiş buna muhaliftir.
Hı hı. Evet, evet, evet hocam.
Tamam mı? Ama biz Ahmediler olarak bizim tutumumuz nedir? Peygamberi seviyorsan tamam, onun arkasından yürü. O kadar.
Aynen.
Tamam.
Sağ olun hocam, teşekkürler.